Merhaba arkadaşlar, ben Yüceltan. Bugün sizlere Android telefonunuzu rootlayabilmeniz için beş adet program göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet, ilk programımız, birinci programımız King Root adlı Android telefon rootlama programı. Bu e, piyasada en çok kullanılan root programlarından bir tanesi. Çoğu telefonla da uyumlu ama bazı telefonlarla uyumsuz. Bunu da e, unutmayın. E, King Root bulut tabanlı bir uygulama olup e, yani Android işletim sistemli akıllı telefonunuzda root erişimini sağlamak için e, faydalanabileceğiniz en ideal çözümlerden birisi. Evet, şimdi e, Android telefonunuzu rootlayabileceğiniz ikinci programa geldik. İkinci program C F Out Root adlı program. Bu programda e, yine bir hacker grubu tarafından yapılmış olan bir paketleme tarzı root programı. Paketleme dediğim telefonunuza bir imaj yerleştirerek imaj dosyasıyla rootlama işlemini yapıyor. Bu da piyasadaki birçok telefonla yine uyumlu. Tabi uyumlu olmadığı telefonlarda var. Evet, sıradaki dördüncü program Towel Root adlı bir Android telefon rootlama programı. Bu programın özelliği e, Towel Root üretken bir hacker olan bir kişinin Android için geliştirdiği otomatik root aracıdır. Yalnızca uygulamayı telefonunuza, akıllı telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Ki şunun, Towel Root'un kötü bir yanı var. E, üç Haziran iki bin on dörde dek üretilen akıllı telefonları destekliyor. Yani iki bin on beşte veya iki bin on altıda aldığınız bir telefonu desteklemeyecek. Eğer üç Haziran iki bin on dörde kadar almış olduğunuz bir telefon varsa bunu kolay bir şekilde rootlayabilirsiniz. Evet, son olarak beşinci Android telefon rootlama programı olan Rescue Root adlı programı şu an tanıtıyorum. Ee, bu programda yine King Root'a benzer. Tabi İngilizce tabanlı bir uygulama. Ee, Rescue Root bilgisayar üzerinde çalışır. Akıllı telefonunuzu U S B kablosu yardımıyla bilgisayarınıza bağladığınızda uygulama, uygulama algılıyor ve root seçenekleri önünüze geliyor. Ee, rootlayabildiği Android sürümleri ise bir nokta sıfır, iki nokta sıfır, dört nokta sıfır ve dört nokta bir Android cihazları ve üstündeki yazılımla sahip Android cihazlarını kolayca rootlayabiliyor. Herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor.
Evet, bugün sizlere beş adet Android telefonunuzu rootlamak için gerekli olan beş adet programı tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Bununla ilgili daha detaylı bir video gelecek. Programı nasıl indireceğiniz, nasıl telefonunuzu bilgisayarınıza bağlayacağınız, nasıl rootlayacağınıza dair detaylı bir, detaylı bir video, e, gelecek ilerleyen zamanlarda. Tabii şunu söylemek gerekiyor. Android telefonunuzu, cihazınızı rootladığınızda, e, kesin olarak garanti dışı kalıyor. Yani siz garantideki bir telefon rootlarsanız garanti süresi, garanti süresi dediğim, e, bu cihaz garantiden çıkmış oluyor. Bunu göz önünde bulundurarak bu root işlemlerini yaparsanız, e, kafanız ağrımaz bu şekilde. Yani yaptığınız iş yasal değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. E, her neyse, eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklayıp beğenebilirsiniz. Daha çok bu şekilde böyle, e, teknolojik videolar görmek istiyorsanız aşağıdan abone ol butonuna abone olarak kanalda böyle daha çok video görebilirsiniz. Aşağıdan paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.